Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Asya maçlarını takip ediyoruz. Daha bugün oynanıyor maçlar. Şu an canlıya da geçebilirim. Eko ile Blacklist biliyorsunuz M dörtte final oynadılar birlikte. Eko dört sıfır tokatladı bunları. Boy yediydi çünkü. Bakalım Blacklist intikamını alabilecek mi? Banları görüyoruz Eko'nun. Diki, Estes yine support banlıyorlar Blacklist'e karşı. Bir de Joy banlamışlar ekstra. Chu banlamışlar Yavi'ye. Ses kısık değil mi? Fredrin banlanmış. Fredrin de çok güçlü bir şampiyon. Başka ne banlanmış? Van Van banlanmış. Van Van hiçbir türlü vermiyorlar bu M P L maçlarında. Şu an en güçlü iki takım oynuyor. Zaten Blacklist bundan önce dünya şampiyonu. Bundan önce ikinci. Eko dünya birincisi oldu zaten. En son şampiyonada. First pick'ten Faşa görüyoruz. First pick'ten direkt Faşa. Valentina çıkken. Faşa güzel pick demek ki. Faşa'yı aldılar. Burada direkt Valentina'yı kapatıyorlar. yüzde elli kazanma ihtimali varmış. Ve Alice. Çok tuhaf bir tercih. Çok tuhaf bir tercih ama Alice alıyorlar. First pick'ten direkt yani mavi takım, kırmızı takım için. Blacklist için. Yu Zhong görüyoruz Alice'in karşısında ve Claude alıyorlar. Claude güçlü. Ama Melissa falan da açık. Şu an Melissa da güzel gidebilir ama Faşa falan var. Bakalım ama üçüncü pick'ten ne alacaklar? Bence Melissa'yı kapatabilirler gibi. İzlemedim bu arada. Faramis, yani Faramis de mi çıktı? Faramis de aldılar. Hem Faramis hem Valentina şu an. Mid'de. Biz de yapıyoruz. Ya bizim ben de beş iki girdiğim zaman Faramis Valentina yapabiliyoruz bazen. Kötü pick değil. Ne banlanacak? Belki jungle'lardan Akai banlandı. Bir de Martis falan banlandı. Diyecektim. Dediğim gibi A D C'lerden Melissa banlandı. Buradan bir ne görebiliriz? Tanklardan belki Kaja görebiliriz support olarak. Faramis'i çeker falan diye. Bakalım ne banlamışlar. Kaja vallahi izlemedim bu arada. Yeminle izlemedim. Ama skoru biliyorum bu arada. Kim kazandığını. Yanlışken gördüm. Çünkü ikinci maça gelmişim ve bir tık olduğunu gördüm bir takımın. Yapacak bir şey yok ama söylemeyeceğim tabii ki de. Brody banlanmış burada. A D C olarak bakalım ne alacak? Şu an tek A D C alınabilecek Clint belki. Arlott görüyoruz buradan. Arlott bence çok güçlü bir şampiyon. Banlanması veya first pick'ten alınması lazım bence. Ama burada hiç tercih etmiyorlar first pick'ten veya ban banlamak için. Ama alınıyor yine de. Sonlara doğru. Tuhaf. T L'ye göre biraz sağ. Bunu kapatmadık mı? Korktum, başka birinden mesaj geldi zannettim. İşte matematik okuduğum için arkadaşlar böyle. Ödev var mı diyor. Allah çarpsın bir derse bile girmedim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bakalım Yavi'den ne göreceğiz? Valir, Valir. Çok mantıklı mı? Bilmiyorum, çok da mantıklı gelmedi gibi. Bir Eris bilmiyorum. Ve Lancelot aldığını görüyoruz. Bunlar hani Baras çekecek herhalde bak. Bak. Faizden başka hiçbir şey beklemiyorum. Ya Barat ya Aldous alıyor. Aldous'u bayağıdır almıyor gerçi de. Baras mı alacak yoksa? Bence Baras almaz buraya ya. Çünkü Valir içinden geçer onun. Ama tankımsı bir şey alacak tabii ki de. Blacklist böyle oynuyor çünkü. Ne? Pardon lan, ben kafam gitti. A D C almadı bunları değil mi? Özür e, my bad arkadaşlar. Elis Jungle'dan. Oğlum ben niye Elis X P zannediyorum sabahtan beri? Kafa gitti arkadaşlar. Kahvaltı etmedim. Saat olmuş iki. Pik olarak kim ne derseniz. Bakalım. Hadi abi ya, ben iz- izlemek istemiyorum sizi. Pik olarak çok kırılgan oldu aslında mavi takım. Tank Master ama yine kırılgan bir takım oldu. Bence Blacklist daha iyi olmuş gibi hissettim şu an. Bence aynen Blacklist daha iyi olmuş. Moskova falan zor yakalayabilirler. Ben Blacklist pickini daha çok beğendim. Bakalım göreceğiz kim kazanacak. Elis Red'ini alıyor. Mavisine gidiyor. Akdeniz oynamıyorlar bile. İki jungle da öyle yapıyor bu arada fark ettiyseniz. Hiç Akdeniz'e rotasyon atmıyorlar. Burada dayak yedi. Valentin çok pis dayak yedi. Gereksiz dayak yedi. Bakalım Elis Akdeniz'e gidecek mi? Lancelot gitmiyor çünkü. Elis gidebilir belki. Aynen Elis gitti. Alacak onu mu? Gördü aslında Akdeniz'in olduğunu. Valir burada sokmuyor bildiğin. O My Venus'e diyor ki sen supportsan ben support'un kralıyım diyor. Sen kraliçeysen diyor ben kralıyım diyor. Çok çok hasar yedi yine o, Oh My Venus. Çok gereksiz bir hasar yiyor şu an full midde. Minyon alamıyorlar. Valir içinden geçti rakibin. Yavi support böyle oynanır der gibi resmen. Ama Yavi ölecek misin kanka? Ölebilirsin bu arada Yavi. Bakalım Vice. Kaç flash falan var. Çıkar da. Burada Elis de çok free hasar yiyor. Lancelot tüm ormanlara döndü. Dediğim gibi arkadaşlar dakika ikiye kadar fight olmuyor ve beş yüz gold öndeler Eko. Çok öndeler Eko. Yani hiçbir şey yapmadan beş yüz gold öne geçmişler. Nasıl oldu bu? Nasıl yapacağız onu abla be? Öyle, öyle bir şeydi sanki. Ama anlamadım valla. beş yüz gold öndeler. Yani ekstra bir şey sadece midde belki gold aldırmadım ama Faşa'dan çok güzel bir ultiyi. Faşa çok iyi oynadı orayı. Elise attı. Ama Elis de Turtle aldı değil mi? Yanlış görmedim. Turtle aldı. Kalkan var bunlarda sanki.
Turtle kimde kalmış? Elis, Elis de kalmış. Lancelot alabilirdi bence. O da çarp atmış ama Elis de kalmış. Ama Faşa'dan çok güzel bir ulti. Hiç kaçırmadı resmen. Sanji yapıyor bu sporu. En iyi midlerden o da Sanji. Herkes onun kalitasını bilir genelde. Meşhurdur kalitesi. Ama Faşası da iyidir bu arada. Faşası da bayağı sağlamdır. Adam M birden beri var yani. Her yerde var. Çok hasar yedi yine. Dedi ki Oh My Venus, bu sefer sıra bende. Sıra bende dedi resmen. Bakalım Faramis ne yapacak? Çok güzel çekti. Çok hasar yedi Lancelot orada. Yarı can hasar yedi. Ama yani çok da bir şey fark eder mi? Zaten redden şey alacak. Can alacak. Orada ikili orman çıkar belki. Öyle öyle. Can toplayacak her türlü. Zaten tank giriyor. Lancelot'a. Na Edward ne yaptı? Kör etti bizi Edward. Bir şey denedi ama duvara tosladı. Edward Reis, yakışmadı sana bu. Dün bayağı övmüştüm. Kötü oynadı buraya Edward. Ben olsam şu an tamam attıydım. Neyse yani bir şey olmadı ama yani flash gitmesi o onun için lane'de biraz iki dakika boyunca sıkıntı olacak. Yani ekstra oynayamayacak. Lancelot Lancelot diyorum. Faşı çok güzel. Lans dur lan. Valentina Faşı ultisi attı Valir'e. Güzel düşündü. Faşa da direkt şeye attı. Valentina'ya attı. Kapatmak zorunda kaldı direkt zaten. Burada farm farkı iki yüz golda inmiş. Oh My Venus öle, ölebilir bu arada. Flash'ını attı. Güzel yere flash attı bu arada. Gold Lane ne yapıyor? beş seviye beş seviye ikisi de. Ama late'de bir şey değil mi? Late'de kırmızı takım içinden geçer buranın. Ben size söyleyeyim. Gerçi belli olmaz da bence içinden geçer. Çarpını attı. Çok yavaşladı ve flash'ını aldı Yavi'nin. Ve Faşa'dan yine çok güzel bir ulti. Valir bildiğin baitlemiş oldu. Ve Oh My Venus'ten kötü bir ulti. Geç bir ulti. Ekko şu an çok önde. Jungle'lar öldü ve Turtle'a çok free gibi şu an. Bakalım Edward'da solo kill görebilir miyiz? Bizim ulti açtı. Ölebilir bu arada. Ölmedi. Ölmedi. Edward önden farm alacak. Canının az olduğunu biliyor çünkü. Rahat rahat oynamak için. Yavi çok güzel yere girmiş. Çalıya hiç görüşleri yok oradan. Ama biliyorlardır, tahmin ediyorlardır. Oh My Venus zaten aynen. Oraya doğru yaslandı. Bakalım solo kill görecek miyiz? Yok. Pasiften iyi can çaldı Yu Zhong. Taşlaştı da attı herhalde.
Kule altı için. Aslında orman dönüyor. Farm farkı bir K oldu. O Elis çok kötü sattı ya iki defa. Ya aslında ilkini de satmadı da ya sattı gibi bir şey oldu ama ikincisini de kesin sattı. Haberleri çarp marp attı keseceğim diye. Faşa pound pound. Faşa bayağı güçlüymüş bu arada. Gördüğünüz gibi adamlar first pick'ten çekiyor Valentina açık olmasına rağmen. Faşa hala top meta şu an. Alınıyor da. Çünkü Faşa ile yapabilecekleriniz bayağı şey yani iyi yani. Geri düşsen bile bir şeyler yapabilirsin. Valentina da çok öyle değil mesela. Onu da öyle de Faşa da çok ekstra. Mesela ult atıp adamları base gönderebilirsin. Claude ultiliyor lane'i burada seri seri. İ- İlan mı bastı? Yok, İlan basmamış. İlan bastı gibi gördüm. Eli kırmızı falan oldu Moskova'nın çünkü. Farm farkı şu an bir K yine. bir K olmaya devam ediyor. Eko yine avantajlı. İnşallah uzun olmamıştır ha. Kaç dakikada bittiğine hiç bakmadım. Çünkü bunun yüklemesi daha var. Keşke ona baksaymışım. Burada Arlott'tan çok güzel bir çekti. Ondan sonra tank olduğu için çok hasar yemedi. Yuzong seri seri aşağı ettiriyor. Valir Valir'in görüşünü aldılar bu arada. Aynen. Valir'in öldüğünü görür müyüz? Valir'in öldüğünü görür müyüz? Görürüz. Valentin Faşa ultisiyle onu kesmeyi başardı. Faşa biliyor orada olduğunu. Oraya doğru ulti attı Arlott'a doğru. Kötü yakalandı burada Yavi bence. Bu kadar o kadar açılmasına gerek yoktu dört kişiye. Arkalasaydı bilmiyorum ama saçma oynadı bence. Burada Faşa'nın düştüğünü görüyoruz ve Turtle'ı Elis alıyor. Blacklist için inanılmaz bir şey. Hem skor hem Turtle maç bir anda bir K'dan. Şu an farm farkı yok den yok hatta. Yok yani. Eşit. Farm farkını yok etti. Hem kill hem Turtle aldı. Bir K farm farkını yok etti Blacklist. Çok güzel fight attı. Şu anda yüz gold öndeler ve mid kuleye vurmaya başladı. Yarı canı aldılar mid kuleden. Çok iyi Blacklist ekibi için. Bir de maç late olarak bence Blacklist çok önde. Faramis olsun, Mo- Moskova olsun, Elis olsun. Burada öldüğünü görümüz yok. Faşa yine çok güzel bir ulti. Faramis kurtarabilecek mi onu? Kurtaramadı. Kill Claude'da kaldı. Claude bir kill aldı. Ve burada Oh My Venus'un öldüğünü görür müyüz? Yok, görmüyoruz. Edward arkaladı. Lancelot da güzel skill tutturdu. Ama olmadı. Faşa'nın ultisi. Uy, Arlott bir şey yaptı. Arlott bir şey yaptı. Arlott ulti attı. Va Valentin Faşa ultisiyle ikide iki. Sanji çok güzel dodge diyecektim ki dodge'layamadı. üçte üç atıyor U E. Bilmiyorum bu arada bu kim U E. Çok güzel oynadı. üçte üç attı. Dedi ki Faşa sen first pick'ten alırsan dedi kafana vururum Valentin'e dedi. Ve Moskov çok rahat bir şekilde kule açtı. Blacklist bildiğin maçı bir kilit hamle yaptı. Moskov iki tane kule mi açtı? Ben mi yanlış gördüm?
İki tane kule açtı Moskova. Bak bak. Bak hem burada midde fight kazanıyorlar A D C'siz. Şu üst kuleyi açtı. Bak aynen bak. Moskova iki tane kule açtı hem de midde fight üçte üç triple ve iki tane kule. Aa, bu ne demek? Bu ne demek? Bu demek ki maç bitti demek. Kilit nokta demek. Faşı çok güzel dodge'lamış bu arada. Ama dedi ki benim flash'ım var dedi. Valentina çok güzel bir oyun gördük Blacklist'ten. Farm farkı uçtu bir anda. Bir K'ya da geçti. bir buçuk K oldu resmen. Aşağıda Claude kule almaya deneyecek ama Arlott burada. Çok güzel oynadı Arlott kule altına doğru. Ama burada öldüğünü görür müyüz? Hasar yemiyor tank kastığı için. Savaşçı girmiş ürün olarak. Bence Lord alabilirler. Çok aşağıda kaldılar ve Lord Moskova yukarıda. İlham basıp bile alabilirler. Bakalım Lancelot. Ben de bir kilit hamle yapabilir miyim? Hareketi bekliyor şu an. Kule açıldı aşağıdan. Bakalım Lancelot çekti ve Turtle Lancelot'ta kaldı. Peki o kadar Turtle aldı Lancelot, Lancelot'tan Elise ama şu an oynayamadı. Yuzong öldü ama maçın bir kilit hamlesi daha oldu bildiğin. Maç ne oluyor? Maç o yana da bir bu yana da salla hesabı. Claude'dan güzel bir ulti. Ama ölmedi. Lancelot Valentina'yı kesti. Burada Arlott ne yapıyor? Oh My Venus'tan güzel bir flash mı? Güzel flash. Ve Elise o kadar turtle aldı Lancelot'ta. Çarp bitenini konuş konuşturdu. Ama Lord'dayken dedi ki benim çarpım daha iyi dedi. Daha iyi. Maç burada da eşitlendi bu arada. Ekoba öne geçti. Maç bitti dedim ben normalde. Bayağı kilit hamle. Yukarıdan iki tane kule açıyor A D C. Mid'de fight kazanıyorlar. Maçın bitmesi lazım normalde. Ama adamlar Lord aldı ve burada Edward'ın sattığını görüyoruz. Edward da sattı. Blacklist ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik Blacklist'ten. Moskov Lord'u eritti aşağıda. Farm farkına bakalım. yedi bin dört yüz yedi bin A D C'ler arasında hiçbir şey yok. Bakalım mid kuleye doğru oynamaya başladı Eko. Üstten de kule açıldı. Mid kulesi de gidecek. Büyük ihtimal tutamazlar çünkü. Mid kulesinin de gittiğini görürüz. İşler Eko'ya inanılmaz açıldı. Yollar inanılmaz açıldı. Late olarak kırmızı takım diyecekken Faşa'dan çok güzel bir ulti. Çok çok vuruyor Faşa. Yuzong nereye attı skillini? Yuzong bir şeyler denedi ama anlamadım. Adamları ittirdi herhalde kule rahat açmak için. Şu an ma- maç bildiğin Eko'ya geçti harita hakimiyeti olarak. Kırmızı takım çok kötü oldu ya kırmızı takım için. Blacklist için. Blacklist ne oluyor? Bu ikinci maçını merak ettim ya. O maçta kendim izlerim veya videosunu atarım. Bakalım kim kazanacak. Blacklist de fena oynamadı. Early'de Blacklist daha iyi oynadı. Sonra Eko'ya bir anda geçti. Eko ama beş yüz gold öndeydi ya. Ben oraya bir daha izlerim tek başıma. Nasıl beş yüz gold öne geçti? Hiçbir şey yapmayarak. Bir de Akdeniz'de verdiler. Ona rağmen beş yüz gold öndelerdi. Neyse biz maçımıza bakalım.
Edward güzel yerde pusuyor. Aşağı ittirebilir aslında. Aşağıda kimse yok ama Yu Zhong'un görüşü olmadığı için. Bence Ed şu an Alice mi gidiyor aşağıya doğru? Aşağı bence koridorun ittirilmesi lazım. Emoji atıyorlar. Blacklist emojisi atıyorlar. Eko takımı. Bence aşağı ittirmesi lazım ama kimse ittirmiyor. Demek ki vardır bir bildiği. Claude midi ittiriyor. Bence ittirmesi saçmalık. Görüş amacı zaten Eko'da. Freezelediler tüm şeyleri. <clears throat> Lancelot tüm ormanları almaya çalışıyor. İyice öne geçmeye çalışıyor Eko takımı. Farm farkı iki K olmuş. Hadi bir orada e- eli salsın da bir. Maç bir o yana bir bu yana salan. Vallahi izlemedim bu arada. Alırsa da çok büyük şey olur. Zevkli olur. Aşağı koridor full kaldı. Artık ittiremezler şu an. Lord çıktı çünkü. Lord'a yavaş yavaş başladılar ama Lord'a hızlı alacak çarları yok. Mavi takımın. Yok yani. Yavaş yavaş alacaklar. Valir dürtüyor orada. Mage girmiş Valir bu arada. Ben gördüydüm ama söylemeyi unuttum. Faşa yakalandı mı? Flash'ını attı Faşa. Arlott C C M C attı. Kule açıldı bir yerden. İkinci kule de açılmış yukarıdan herhalde değil mi? Dur bakayım bir. Hangi kule açıldı ya? He, mid kulesi açılmış. Kırmızı takım için çok iyi. Mid kulesi açılmış. Burada mid kule ittirmeleri lazımdı Eko'nun. Ne oluyor burada? Arlott'tan güzel bir ulti. Burada hasar yemedi kırmızı takım. Mavi takım çok hasar yedi burada. Lord'un gittiğini görebiliriz bu arada. Çok hasar yedi mavi takım. Şu an bütün kozlar kırmızı takıma geçmiş bulunmakta. Ve Lancelot giremiyor. Lancelot öldüğünü bile görebiliriz hatta. Lord'u Elis alıyor. Lord Elis alıyor. Maç şu an Blacklist'e döndü tamamen. Faşa'nın öldüğünü göreceğiz. Flash'ı da yok çünkü. Oh My Venus çok güzel tuttu. Bakın yukarıdan oluyor. Arlott ne yapıyor? Arlott öldü mü Claude'a? Claude öldü. Claude güzel kesti, hasar yemedi ama. Claude neler yapıyorsun Claude? Claude neler yapıyorsun Claude? bir ve dörtten hatta bir ve beşten iki kill aldı ve çıktı. Ben Yet Ben, Ben Yat çok güzel bir A D C oynuyor harbiden. Melisa'sıyla meşhur. Dünya şampiyonasında. Helal olsun. Çok sağlam oynadı Claude. Harbiden yat aşağı der gibi. Yatırdı Blacklist ekibine. Fan farkı yine eşitlendi. Bu nasıl maç ya? Harbiden ya. Ben niye triplendiysen maç daha zevkli işte Volkan. Bazen kendi kendime konuşuyorum arkadaşlar. Tuhaf biliyorum. Ben Moskova'dan güzel bir ulti. Maç L T kalırsa kırmızı takım alır dedim ama yani bir, bir şeyini göremedim şu an kırmızı takımda. Farm farkı yok artık. Yani bu, bu saatlerde farm farkı çok önemli değil bence. Bu zamandan sonra. Herkes birbirine eşit zaten.
Ama görüş avantajı kırmızı takımda şu an. Lord aldığı için, büyük minyonlar olduğu için. Aşağıda ikinci kuleyi açarlarsa çok iyi olur kırmızı takım için. Lancelot istediği gibi girebiliyor tank çünkü. Ama çok hasar yedi ha. Bir anda yüzde otuz hasar yedi orada. İçeri giremiyorlar kırmızı takım. Claude çok tehlikeli bu arada. Claude çok iyi. Claude'u yakalayacak. Aslında çarlar da var Claude'u da. Claude çok iyi oynuyor herhalde. Fırlasıyla çok güzel kaçıyor. Ulti atıp. Yavi yakalandı mı? Yavi'den kötü bir yakalanmış gördük. Onu anlaması lazımdı. Faşa bir kişi ulti attı. Claude çok güzel girdi Claude. Lancelot da orada Claude inanılmaz vuruyor. Claude inanılmaz vuruyor. Claude kazandırdı team fight'ı. Claude ne vurdu orada? Claude çok güzel vurdu. Faramis ulti attı. Faramis ultisi bozdu. Hepsi C C'ye girdi. Ve C C'ye girdikten sonra yine devam etti Claude'un ultisi. İki, iki kişiyi kesti. Claude çok tehlikeli bir çar arkadaşlar harbiden. yetmiş iki kavurmuş şu ana kadar. Moskova otuz altı kavurmuş. Yani yarı yarıya yani. Moskova hiç vurmamış yani. Sadece kule oynamış. Split atmış herhalde anladığım kadarıyla. Ama Claude öyle mi? Claude öyle mi? Biraz phase al çocuğum. Süper Red. Biraz phase al. Ben yat. Yatırıyor aşağı valla. Aha bir Lord fight'ı daha. Bakalım görüş avantajı olarak şu an kırmızı daha iyi gibi. Blacklist full geriye, pardon Echo full geriye çakılmış durumda şu an. Şu aşağı lane'leri ittirmesi lazım ama ya Lord öncesi. Yani ben mi çok akıllıyım yoksa bunlar mı gerizekalı diyeceğim de bunlar ya dünya şampiyonu kardeşim. İnsan diyor neler yaptığını gördünüz adamların. Blacklist yani insan diyor yani sıkıntıydı yani o maç izlediyseniz. Eko'da Blacklist'i diktiğine göre dört sıfır. Yani bir de Eko ile yaptığımızı düşünün Incendio olarak. Sıkıntı ama bir bildikleri vardır diyelim arkadaşlar. Bunlar çan çin çon sonuçta. Bir la Lancelot onu çalarsan artık gülerim bu arada. Aha annem geldi. Bakalım kendi taraflara doğru çekti şu an orada. Elis girmesin oraya. Girmesi mantıksızdı. Claude en arkada oynuyor şu an. Moskova lane'leri ittirmekle meşgul. Bence Lord'u bırakıp fightlamaları lazım. Çünkü late olarak daha güçlü kırmızı takım. Ama korkuyorlar da. Aynen bıraktılar dediğim gibi Lord'u. Bir kule daha açıldı aşağıdan herhalde. Aynen ikinci kule açılmış aşağıdan. Yuzong aşağı doğru gitti ve Lord'a girdiğini görebiliriz şu an Yuzong görüş olduğu için. Ama Moskova vurmuyor Lord'a. Pusuyor. Yavi flash'ını attı. Kötü yakalandı. Yavi hep bunları yiyor ama görüş verecek başka kimse yok herhalde. Mavi takımın çok sıkıntısı var görüş anlamında çalıya girecek.
Kırmızı takım şu an yaslandı. Yaslanmasa daha iyiydi kırmızı takım. Önde oynaması lazım çünkü sokmayabilirlerdi. Burada flash ulti gördük Edward'dan. Edward Yavi'yi kesti. Çok güzel. Faşa'dan çok güzel bir ulti. Burada Valentina'nın öldüğünü görüyoruz. Faramis ulti attı ama şimdi Claude geliyor. Claude geliyor. Claude geliyor. Claude inanılmaz rahat girdi. Claude inanılmaz rahat girdi. Lord'a Ace aldı. Elis çıktı mı? Abi şu aşağı göster. Aşağı çıkıyor. Heh. Claude inanılmaz rahat giriyor. Moskov direkt ölüyor ya. Moskov hiç pozisyon alamıyor mu? Anlamadım ki. Claude çok rahat bir şekilde Faramis'i de kesti. Lord'u alacaklar şimdi. Mo Abi Claude istediği gibi girebiliyor bu arada. Çok rahat oynuyor Claude. Claude hesabı katmayı unutuyorlar her zaman. Lord'u çok rahat bir şekilde alacaklar ama şu, şu Moskova'nın pozisyonunu merak ettim. Moskova nasıl ölüyor? İlham da basmış bak Moskova. Moskova nerede şu an? Moskova şey taşlaştır yemiş. Faramis ulti bitince C C yemiş. Direkt ölmüş aynen. Çok kötü pozisyon almış. Burada Moskova'nın hatası. Kesinlikle. Daha iyi pozisyon alabilirdi. Zaten Moskova çok güçlü late'de ama kullanamıyorlar. Moskova çok yakalanıyor. Ya yakalanmayacaksın kardeşim ya. Böyle hataları sevmem ben. A D C diff'i ağır görüyoruz bu arada. Bir tur daha kesebilir mi? Yok. Riske atmadı Edward'ı. Eğer riske atsaydı ölmüştü bu arada. Edward kule altını çekecekti. W de bitti çünkü. Fırlası da yok. Her türlü ölecekti yani. Mantıklı bir hareketten Benyat'tan. altı sıfır altı. Güzel. A D C nasıl oynanılır? H D yedi yüz yirmi p izle. Edward çalıları deniyor. Ölmez zaten. Full tank kastı herhalde. Aynen bakayım. Full tank kasmış. Bir tane zırh delmeye gidiyor şu an. Şu itemlere bakalım bir. Bekleyelim bir. Faşa klasik. İtemlerini kasmış. Valentina klasik. Yine klasik. Yuzong bir tane A D sıkıştırmış araya. Moskov Athena koymuş da Athena'yı bilmiyorum. Faşa için koydu da. Yani Faşa'dan hasar yemeyerek ölüyor bak. Mesela Lord Fight'ında ne öldü? Yuzong'un taşlaştırı. Claude'un ultisi bu. Faramis ulti atmasına rağmen öldü. Claude'un itemleri böyle. Full A D girmiş Claude. Çok rahat oynuyor zaten. Hiç dokunamıyorlar bile. Faramis full tank kasmış. Hiç büyü şey yok. Şu an büyük ihtimal kitaba gidiyor. Lancelot full tank. İkinci baltasıyla birlikte. Zaten klasik o. Arlott full tank. Bir tane şeye gidiyor. Zırh delmeye gidiyor. Valir herhalde ilk item şey yaptı. Değnek yaptı. Ve Ayaz'ın küçüğünü aldı. Sonra değnek yaptı. Sonra full tanklaşıyor şu an. Mantıklı. Elis ne yapmış? Elis kader saati satabilir aslında şu an kader saati. Çok gereksiz kader saati Elis'e bence. Farm da var. İtemler olarak böyle yorumum yani.
Lane'leri ittirmeye başladılar. Şimdi sol taraf kırmızı, sağ taraf mavinin oldu. Ama Lord sol tarafta, kırmızı takım daha avantajlı bu demek oluyor oluyor ki. Demek oluyor ki. Burada mid ittirdim görüyoruz. Ama Venüs görüş veriyor. Yani bakınca Moskova'u onu oynaması lazım ya. Tam rahat oynayamaz eyvallah da. Yani bu kadar kötü oynayamazsın baba yani. sıfır bir iki de. Hiç takıma katkısı yok adamın. İki tane kule midde fight oldu. Adam iki tane kule açtı. Okey de yani. Ben giderim bir tane Suriyeli bir tane Moskova çekerim aynısını. O da yapar kardeşim. Neyse. Çok gömdük adamı. Şimdi video izler mizler. Yapar diyecektim. Edward bir şeyler denedi ama hasar yemedi Lancelot. Abi mavi takım sıkıntısı hiç görüş verecek şey yok ya. Diyeceğim de <laughs> Lancelot karşı Blue'da çarpattı mı? Kimde kaldı mavi? Elis'te kalmış. Ç- çarp atmasına rağmen Elis almış. Burada Faşa güzel bir ulti atıyor. Valentina'nın flash'ı bu sefer Claude'dan çok iyi bir olmayan ulti ama Yu Zhong çok güzel girdi Yu Zhong oraya. Yu Zhong efsane girdi. Burada Faşa çok güzel flash W attı. Burada da Edward'ın öldürüyor ve maç bitti. Maç bitti. Çok güzel bir fight'tı. Yu Zhong çok güzel oynadı taşlaştırıyla. Atlamadan bir de Elis de öldü. Edward kesti ama maçın bittiğini görüyoruz. Minyon girdi zaten. Maç burada bitiyor ama o fight'ı bir daha izlemek istiyorum. O fight'ı bir daha izlemek istiyorum. Claude kötü girdi dedim ama iyi girmiş. Bakalım. Elis arkada kalmış. Abi Yu Zhong taşlaştırla üç kişi şey yapmış. Orada Sanji var değil mi? Aynen. Faşa ile birlikte inanılmaz vurmuş orada hasar olarak. Hepsi dip dibe girmiş. Faşa sonra W aynen. Flash W atıyor. Çok vuruyor. Ama maç burada bitiyor. Yu Zhong taşımış burayı. Helal olsun Yu Zhong. Claude da güzel. Claude sonlara doğru biraz ultisi güzelleşmiş ama Yu Zhong taşımış yani fight'ı. Eko burada bir sıfır öne geçmiş. Eline sağlık Eko. Bakalım M V P bence Benyat olmuştur. Çünkü çok sağlam oynadı. Maçı bitiren hamleyi Yu Zhong yapsa da M V P kesinlikle ama kesinlikle A D C'nin olduğunu düşünüyorum. Şunlara geçelim geçelim abi. Skor on dokuz on üç bitmiş. Farkı üç K ile bitmiş. Benyat yedi sıfır yedi bir on bir bir on bir. Sevdiğim kız, en sevdiğim rakam bir deyince Lancelot o şekilde oynamış. Yani çok da kötü oynamadı Blacklist de. Yani fight olarak abi ben görüş anlamında sıkıntı yaşayacak dedim. Çok da sıkıntı yaşadılar yaşadılar da çok da aşırı yaşamadılar ve çok birleşik oynadılar. Moskov hiç pozisyon alamadı bana göre. M V P Benyat'a ve Benyat'ın hakkı. Sanford mu? Son fight'ta bir şey yaptı ve maçı kazandırdı. Maç böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.